Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir tarif deneyeceğiz. BİM'den hazır dondurulmuş lahmacun paketi aldık. Bu paket fiyatı 10 liraydı. İçinde 4 tane var. Yani tanesi 2,5 liraya geliyor. Oldukça ucuz. 200 derecede 5 ile 7 dakika arasında pişeceği söyleniyor. Bugün bunu deneyelim, fırında pişirelim. Daha sonra içine salatasını hazırlayalım ve tadımını yapalım. Ayrıca yanında da çiğ köfte denemek istedik. Acılı sos ve nar ekşisi de yanında geliyor. Bunu da deneyeceğiz ve tadımına bakacağız. İsterseniz bir paketi açalım, içine bakalım. Şimdi üzerinde %100 dana yazıyor ama bol etli falan yazıyor. Çok da bol etli değil ama çok da az değil. Yani 2,5 liralık üründen hani dışarıda yediğiniz gibi bir şey bekleyemezsiniz zaten. Ama önemli olan tadı, piştikten sonra göreceğiz. Belki tadı çok güzeldir böyle gözükmesine rağmen. Dediğim gibi piştikten sonra anlayacağız aslında. Ben şöyle biraz göstereyim hatta. Tepsimizin üstüne fırın kağıdı serdik. Hani ne olur ne olmaz yapışır falan. Zaten hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hazır olduğu için direkt üstüne koyuyoruz. Standart bir fırın tepsisine 2 tane biraz büyük geliyor. Şöyle. Bunu 200 derece fırında 5 ile 7 dakika arasında pişireceğiz. Bakacağız üstü eğer böyle kızarır gibi olursa 5 dakika yeterli diye düşünüyorum. Belki son anda böyle fırından çıkarmadan önce kaşar peyniri de serpebilirsiniz. Hatta biz öyle de deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hemen pişirip geliyorum. Son 2 tane lahmacunu da kaşarlı denemek istedik. Onlar pişene kadar bunları da hazırlayıp bunları da atacağız hemen ardından. Şöyle az miktarda kaşarımız var. Şimdi kaşarlarımızı serptik. Biraz bol oldu galiba. Diğer lahmacunların çıkmasına az kaldı. Hemen fırın sıcakken bunları da atacağız. Daha sonra da iç salata malzemelerini hazırlayacağız. En sonunda hepsi piştikten sonra artık çiğ köfteyle birlikte servis yapacağız. Bakalım tadı nasıl. Şimdi domateslerimizi ince ince kıymaya başlayacağım. Bu arada ilk attığım lahmacunlar da pişti. Paketin üstünde 5 dakika yazıyordu ama ben 10 dakika kadar pişirdim. Birazcık daha çıtır olması için. Şöyle göstereyim size de.
Dediğim gibi ben birazcık çıtır olması için 10 dakika kadar beklettim. Bunun tadımını yapmadan önce BİM'den aldığımız ayranı deneyelim istiyorum. Şöyle alalım kenara. İçine biraz domates koyalım. Biraz da soğan koyuyoruz. Maydanoz isterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Şöyle biraz limon sıkalım. Ya biraz bana sert geldi. Hani dışarıda yediğimiz gibi yumuşacık değil. Kalın lavaşlar olur ya, sanki onun üstüne kıyma koymuşlar gibi aslında. Bakalım tadı nasıl. Şimdi ben bunun tadına baktım. Ya açıkçası çok bir beklentiniz yoksa karnınızı doyurmak için alabileceğiniz bir ürün. Yani 2,5 lira, hani en fazla bu beklenebilir. Tadı çok kötü değil. Böyle rahatsız edici bir tat yok, bir aroması yok. Lahmacun gibi. Dediğim gibi yani rahatsız edecek bir tadı yok. Ama 2,5 lira, hani çok canınız çektiği zaman 5 dakikada yapabileceğiniz çok pratik bir lahmacun. Onun dışında çok beklentim yoktu zaten. Şimdi kaşarlı olanları deneyeceğiz. Ondan birazcık daha ümitliyim. Bakalım. Evet, şimdi kaşarlı olanlarımız da sıcak sıcak çıktı. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir koku yayıldı. Biraz da sıcak aslında, dokunamıyorum. Pizzaya benziyor aslında ama lahmacun yani. Bunu da bir saralım, tadına bakalım. Şimdi bunu sade deneyeceğiz. Zaten kaşar bayağı koymuştuk içine. Şöyle kardeş payı yapalım. Yarısını ben yiyeyim, yarısını da kamera arkasına veriyoruz. Bu kaşarlı olan ilk yaptığımız sadeye göre aslında daha çok güzel olmuş. Dediğim gibi yani acıktığınızda 5 dakikada yapıp pratik bir şekilde yiyebileceğiniz bir ürün olmuş. Gayet güzel ama kaşarlı olursa kaşarlıyı deneyebilirsiniz. O daha da güzel oluyor. Şimdi çiğ köfteyi deneyelim isterseniz. Bunu da çok fazla methettiler. Oldukça beğendiklerini söylüyorlar. Merak ettim o yüzden. Şöyle şuraya koyalım. Evet, şimdi çiğ köftesini deneyeceğiz. Yanında acılı ketçap sos vermişler. Üstünde öyle yazıyor. Bir de nar ekşisi koymuşlar. Bakalım şöyle bir alayım.
Ya ben bunu yedim ama böyle çok bariz bir ağzınıza bulgur tadı oluyor. Çok fazla övdükleri için ben de merak ettim, aldım ama gerçekten hiç övülecek bir tarafı yok. Tamam, hani lahmacun yine yenilebilir ama bu gerçekten yarısı kaldı bu şekilde. Bence hiç yenilebilecek bir tarafı yok. Almayın yani, paranıza yazık. Özellikle ben çiğ köfteyi gerçekten çok severim. Bunu beğenen bir insan yani çiğ köfte yememiştir bence. Çünkü çok bariz bir şekilde bütün bütün ağzınıza bulgur tadı geliyor. Ya tabii beğenenler olabilir ama ben gerçekten hiç beğenmedim. Burada denediğim ürünlerin içinde en fazla lahmacun ayranı beğendim. Özellikle ayranı gerçekten normalde de zaten Bim'in ayranını çok severim. Lahmacunu da ilk defa denedim. Oldukça beğendim ama çiğ köfte için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Dediğim gibi böyle ağzınıza çok bariz bulgur tadı geliyor. Bunun gibi dondurulmuş ürünleri deneyeceğiz. Böyle bir seri yapmaya karar verdik. Sadece Bim değil, farklı marketlerin ürünlerini de deneyeceğiz. İstediğiniz ürünler olursa yorumlar kısmında bizlere belirtebilirsiniz.
Ayrıca kanalımıza abone olursanız ve beğenip beğenmediğinizde yorumlar kısmında belirtirseniz bizi çok mutlu edersiniz. İyi günler.